Dönelim C H P'li belediye başkanlarına, tutuklanan belediye başkanlarına. Muhittin Böcek de onlardan biri. Eski Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı kendisi. Tutuklandı o da. Bu operasyonlar sırasında cezaevine kondu. Kendisi cezaevinden bir mektup yayınladı, yazdı, gönderdi. Sağlık sorununu anlattı. Kullandığı ilaçları, en son ne zaman ameliyat geçirdiğini ve nasıl tedavi gördüğünü tutuklanmadan önce bunları anlattı ve günden güne eridiğini söyledi. Tam da bu noktada M H P'nin kilit isimlerinden, çok önemli isimlerinden biri Fethi Yıldız, Genel Başkan Yardımcısı, çok önemli bir tweet attı. Dedi ki, hapis cezasının infazı mahkumun hayatı için kesin bir tehlike teşkil ediyorsa iyileşinceye kadar infaz geri bırakılmalıdır dedi.
Tedavimin her aşamasında iyi niyetlerini, dualarını her daim yanımda hissettiğim siz değerli hemşehrilerim ve tüm dostlarıma ne kadar teşekkür etsem azdır.
İçim yanıyor içim. Muhittin Böcek, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı. yüz beş gün yoğun bakımda yattı entübe. Bütün Türkiye'nin, Antalya'nın doğasıyla kurtuldu. on dört ilaç içiyor. Bir iftiracı üzerinden koydular. Onu hapishanede tutuyorlar.
Sağlığım her geçen gün biraz daha bozulmakta ve durumum artık sadece hukuki değil, aynı zamanda hayati bir meseleye de dönüşmüş durumda.
C H P lideri Özgür Özel Aksaray'da meydanda dile getirdi. Tutuklu Antalya Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in sağlık durumunu, ne kadar zor durumda olduğunu vurguladı. Muhittin Böcek de yaşadığı sıkıntıları anlattığı bir mektup yazdı cezaevinden. Hastalıklarını sıraladı. Tedaviden mahrum bırakılıyorum dedi.
yirmi sekiz Mayıs'ta üçüncü anjiyomu oldum. Günde on dört ilaç kullanıyorum. Covid'in ardından ciddi kas kaybına uğradım. Düzenli fizik tedavi ile yaşam kalitemi sürdürebiliyordum. Şu anda bu tedaviden de mahrumum.
beş Temmuz'da hakkındaki rüşvet soruşturması kapsamında Antalya'da evinden gözaltına alınmış. Çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklanmıştı altmış iki yaşındaki Muhittin Böcek. Yaklaşık bir aydır Antalya'da cezaevinde. Yaşadığı sağlık sıkıntılarını dile getirdi mektubunda.
Covid döneminde doksan gün boyunca yoğun bakımda kaldım. O günlerin izleri bugün hala bedenimde taşımakta olduğum kalıcı hasarlara dönüştü. Akciğerlerimdeki tahribat nedeniyle kapalı alanlarda soluk almakta güçlük çekiyor, oksijen tüpüne ihtiyaç duyuyorum. Şeker ve tansiyon hastasıyım. Prostat ve kolesterol sorunu yaşıyorum. Ciddi kas kaybına uğradım.
Sağlık sorunlarıyla mücadele eden Böcek için Özgür Özel canına kastediyorsunuz diyerek seslendi.
Sana ne faydası var Muhittin Böcek'in canına kastetmekle? Çok istiyorsan ev hapsine koy, imza koy.
Tarihinde ilk kez Antalya'yı iki kez üst üste kazanan belediye başkanını seçimden bir yıl sonra oğlu şunu yapmış. Oğlu önceki eşine daire vermiş. Meğersem daireyi başka müteahhitten borç almış. Babasına ne? Gidip babasını tutuyorsun.
Hapis cezasının infazı mahkumun hayatı için kesin bir tehlike teşkil ediyorsa iyileşinceye kadar infazı geri bırakılmalıdır. İnsan Hakları Sözleşmelerinde ve Anayasamızın on yedinci maddesinde belirtildiği üzere her insan doğuştan gelen yaşama hakkına sahiptir.
Cumhur İttifakı ortağı M H P'nin Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız'dan da hasta tutuklular için çağrı geldi. Yıldız, hayati tehlike varsa serbest bırakılmalılar çağrısında bulundu. Yaşam hakkına dikkat çekti.